Şimdi merkezi yönetim, merkezi bir mahrut gibi en üstte bulunan veya onu temsil edenlerin egemen olduğu bir sistemdir. Bunlardan kurtulmayınca, halkın kendisi egemen olmayınca, özgür olmayınca iş dinamiğinin yürümesi ve sanayi yapısı yaratsın. Bu mümkün değildir. Çünkü düşünmeye aykırıdır bu sistem.
Böyle adamı ne duydum ne gördüm. Hiçbir dümeni yutmuyor.
Ama bu sefer hükümete verilen cevap çok farklı oldu.
İkinci baskın çok daha ağırdı. Yani iki omzu birden kırılan insanlar var. Çok ağır yaralanan insanlar var. Anlatılamaz yani o şey. Çok yoğun gaz kullanıldı.
Bu yetmiyor, örgüt geldi.
İnsanlar Taksim'e gelmeye başladı. Örgütler bayraklarıyla çıktılar sokağa, örgütsüzler sloganlarıyla. İstiklal Caddesi doldu taştı. Harbiye, Sıra Selviler Caddesi derken Ankara, Dersim, İzmir, Sakarya, Bursa, Konya, Antakya, Adana. Tüm Türkiye sokaktaydı. Artık mesele birkaç ağaç meselesi olmaktan çıkmıştı.